Biliyorsunuz ki insanlar birisi hakkında konuşmayı çok sever. Öyleymiş, bu böyle yapmış, şu şöyle yapmış falan, biliyorum ve bazıları bu insanları çok kafasına takar ama unutma, bu insanların sözleri kadar değersiz değilsin. Kendini hiçbir zaman değersiz görme. Malum günümüzde eğitim sistemi bile sizi değersiz hissettiriyor değil mi? Günümüz eğitim sistemi hem balığın hem de kuşun uçmasını bekliyor ve sen iki matematik sorusu çözemedin diye kendini değersiz, aptal hissediyorsun. İşte bu kendine en büyük hakaret. Belki de senin yeteneğin farklı. Öyle insanlar var ki belki de okulda iyi değiller ama hayatta çok başarılılar. Sadece kendini keşfet. Ve emin ol, hayalin ne ise hayaline her gün küçük adımlar attıkça güzel sonuçlar alacaksın. Evet, arada bazı vesveseler gelecek işte ya yapamazsam diye ve bazen sıkılacaksın, sorun yok. Sadece biraz kafanı dinlemen gerek, her gün saatlerini vermene gerek yok. Yavaş yavaş ilerle, daha sonra kendine baktığında baya ileriye gittiğini göreceksin ve hiçbir zaman unutma, sen değersiz değilsin, seni toplum değersizleştiriyor. O konuşanları boş ver, onların kime ne faydası var, kendilerine faydaları var mı acaba? Düşüncelerini düzelttiğinde aslında göreceksin hayatın güzelleşecek. Seni zehirleyen insanlardan uzak durmakta yapabileceğin en iyi şeylerden, onun yerine sana faydası olan iyi insanlarla arkadaşlık yap. Meşhur bir söz vardır, bana arkadaşını söyle sana kim olduğunu söyleyeyim. Ve bu videodan sonra kendini asla değersiz hissetme, hayal et ve başarmak için adımlar at, emin ol başaracaksın. Bazen hata yaparsın, bazen yetersiz hissedersin. Ama bil ki, her düşüş seni güçlendirir. Değersiz hissettiğin an, aslında büyümenin başladığı an olabilir. Kendine inan, çünkü sen buna değersin. Bazen hata yaparsın, bazen yetersiz hissedersin. Ama bil ki, her düşüş seni güçlendirir. Değersizlik hissettiğin an, aslında büyümenin başladığı an olabilir. Kendine inan, çünkü sen buna değersin. Değersiz hissettiğinde unutma, karanlık en koyu olduğu anda bile yıldızlar parlar.